Merhabalar herkese. Bu videoda sizlerle birlikte Shiba Coin'i inceleyeceğiz. Ee, Shiba Coin'de dikkate aldığım bazı detayları sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, eğer ki aranızda Shiba yatırımcıları varsa veya Shiba'ya yatırım yapmak isteyenler varsa e, umarım bu video sizlere yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Ee, şimdi videomuza geçmek istersek eğer e, bu videoda özellikle bahsedeceğim detaylar şunlar. Ee, geçtiğimiz aylarda Shiba e, kendi adından oldukça sık bahsettirdi. Sebebi ise çok büyük bir pump yapması, uzun sürelik bir uzun süreli bir bekleyişin ardından e, yatırımcılarına çok büyük karlar kazandırması. E, fakat şu anda içerisinde bulunduğumuz dönemde Shiba yatayda kendini sabitlemiş bir bant üzerinde e, çeşitli e, gelgitlerle ilerliyor durumunda diyebiliriz. E, peki neden bu hale girdik? Elbette piyasanın kendi koşulları, e, piyasa koşullarından dolayı bütün e, ürünlerdeki para çıkışı ve aynı zamanda burada gelen büyük pump'ın ardından e, elbette ki kar satışlarının var olması. E, şu anda e, yatayda sabit bir şekilde ilerlediğimizi söylemiştik. E, buradaki hareketi aslında bir önceki e, pump'ın başlamadığı harekete benzetebiliriz. Burada ne olmuştu? E, Shiba Binance'da listelenmeden son bir hafta kala, Binance'da listelenmesine bir hafta kala çok büyük bir pump yaşamıştı. Ve Binance'da listelendikten sonra elbette kar satışlarının gelmesiyle birlikte e, bir çöküş yaşamıştı. Bu çöküşün ardından yaklaşık yüz elli günlük, bakın şuradan alırsak eğer e, burada yüz kırk yedi günlük e, bir yatayda sabitleme dönemi olarak e, görebiliyoruz aslında. Şu an grafiğimiz çok daha büyük fiyatlara ulaştığı için burada e, volatil hareketleri göremiyoruz. Fakat biraz daha e, yakınlaştırırsak aslında buradaki hareketlerin de oldukça volatil hareketler olduğunu e, görebiliriz. Bu zaman aralığı içerisinde e, hacmin düşük olduğu bir zaman aralığıydı e, ve burada e, mal toplandıktan sonra, yani aynı akümüle döneminin gerçekleşmesi yaşandıktan sonra bir yerde hacim girişleri geldi ve e, Shiba'nın en beğendiğim özelliği, özellikle topluluğunun çok büyük olması, bu hacim girişini çok güzel medyaya yansıttı. E, topluluğunun gücüyle beraber e, hacim girişleri büyümeye devam etti ve çok büyük ses getirdi. E, şu anda da aslında e, çok büyük bir e, market hacmine, piyasa değerine ulaştığını söyleyebiliriz arkadaşlar. E, o sebeple şu anda bakın burasının yüz elli gün sürdüğünü söyledik ve şu anda yine tepeden baktığımız zaman aslında e, günümüze kadar geçen zaman aralığı bu bölgede e, yüz seksen üç gün. Yani bir önceki akümüle döneminin çok daha uzun süresini şu anda yaşıyor gibiyiz e, diyebiliriz. E, daha öncesinde Shiba ile ilgili paylaşımlar yapmıştım. Özellikle bakın e, hala daha grafiğimde silmediğim bazı e, basit formasyonlar var. E, özellikle burada e, şuradaki e, Simetrik üçgen formasyonunu paylaşmıştık ve kırıldığından sonra çok büyük bir hacimin geleceğinden hedeflerimize kadar vermiştik. Bunların videoları hala devam ediyor. Onun haricinde buradaki düşüşü e, tahmin etmiştik tekrardan ve onun haricinde alım emirlerimi paylaşmıştım. Bir tanesi bin sekiz yüz otuz altı bandındaydı ve buraya bir fitil attığını görebiliyoruz. E, hepsi Twitter'da paylaşılmıştı bunların. E, daha sonrasında e, iki bin üç yüz on beş bandından bir e, alım yaptığımı bahsetmiştim. Hala daha alımlarımı e, sürdürmekteyim. Yani daha doğrusu e, yeni bir alım emrim yok. E, fakat e, bir satış gerçekleştirmediğimi söylemek istiyorum. E, şu anda Shiba'dan beklentim ne? Ondan bahsedeyim. Açıkçası Shiba'da e, bir hacim girişi beklentim var benim. E, bunun sebebi ise çok uzun zamandır yatayda durması ve yatırımcısını yavaş yavaş e, sıkması ve Shiba topluluğununsa buna izin vermeyeceğini düşünüyorum. Fakat onun haricinde bahsetmek istediğim bir diğer konu var. Bakın şurada pembeyle çizdiğim e, bir bölge var. Burada aslında buradaki dip fiyatının en düşük bölgesini işaretlediğim bir çizgi burası. Buranın likiditesi eğer ki alınırsa, yani buradaki alan temizlenirse, bakın arkadaşlar şuradaki bin yedi yüz dört alanı temizlenirse buradan sonra gelecek hacmin, yani şu aşağıya bir e, fitil atmamız ve buradan toplanacak hacmin yukarı doğru çok daha sert bir şekilde gerçekleşeceğini düşünüyorum. E, hatta ve hatta bakın daha önceki hareketlerde, yani şurada bahsetmiştik, akümüle e, alanı ne zaman bitmiş? Bakın burada e, bizim aslında şu bölge e, buradaki düşüşün dip bölgesi olmuş ve buradaki bölge şuradaki fitil yardımıyla temizlendiğinde buradan gelen hacim tekrardan toparlanıp bizim yükselişimize yardımcı olmuş arkadaşlar. O yüzden tekrardan burada bu wick'in gelmesi, yani e, şuradaki bölgeye bir uğrama, buradaki fitilin hacim toplamamıza yardımcı olması ve buradan sonra gelecek yükselişin çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Fakat bu olur mu olmaz mı elbette bilemiyoruz. O yüzden ben de zaten her zaman şundan bahsediyorum. Ben bakın uzun vadeli alımlarımı zaten yapmıştım. Shiba üzerinde birinci emrim iki bin üç yüz on beş bandındaydı. İkinci emrim ise bin sekiz yüz otuz altı bandındaydı. Bunları Twitter'da da paylaşmıştım. Bu emirlerim geldi. Şu anda elimde Shiba var belli bir miktarda. Shiba'yı çok sevmediğimi de söylemiştim. Bakın tekrardan belirtiyorum. Yani Shiba'ya aşık değilim. Beğendiğim bir proje de değil. Fakat ortada bariz bir şey var. Topluluğu çok büyük bir proje ve aynı zamanda da yatırımcılarına zamanında çok büyük kazan, kazançlar sağlamış bir proje. O yüzden elbette yabana atamayız. E, o sebeple şu anda benim gözümde Shiba yükselmeye elverişli bir projedir. Açıkçası buradan dahi alınsa şu bölgenin altına iniş yaşadıktan sonra gelecek hacmin çok daha yukarı seviyelere, benim beklentim kesinlikle buradaki seviyeler gibi bir yükseliş beklentisi değil. Bakın bunu da açıkça söylemek istiyorum. Yani burada olduğu gibi on x'lik on beş x'lik bir yükseliş asla Shiba'da bu saatten sonra en azından bu sene veya önümüzdeki sene için bir beklentim yok Shiba özelinde.
E, fakat bu bölgelerden iki x'lik, üç x'lik yani yaklaşık aslında şuradaki bantlara kadar, e, şuradaki bantlara kadar yükselişin gelebileceğini, benim gözümde grafiğin şu şekilde hareketinin olumlu olabileceği, bu şekilde gerçekleşebileceği yönünde beklentim var açıkçası. E, buralara tekrardan ulaşabileceği e, grafikte gözüküyor benim kendi adıma, kendi beklentilerim adına ve bu bölgeye ulaştığında ise Shiba'da yatırımımın büyük bir kısmını kâra dönüştürürüm. Bunu da söylemek istiyorum. Onun haricinde Shiba'nın bir metaverse e, haberi olduğunu, bir metaverse projesi çıkardıklarını biliyoruz. E, bilmiyorsanız da biraz bahsedelim. E, Twitter hesaplarında duyurmuşlardı. E, ve Shiba şu anda da işte e, çeşitli yakımlarla sizin pasif gelir elde edebileceğiniz sistemler e, yaratıyorlar ve bunlarla ilgili reklamlarını yapıyorlar. Onun haricinde bahsettiğim metaverse projesi burada e, Shiba üzerinde e, arsaların satışlarının başlandığı fakat henüz bir metaverse e, evreninin daha oluşturulmadığı ve oluşturulma aşamasında olduğunu görebiliyoruz. Fakat e, arsaların önceden, yani şu andan satışa çıkarıldığını görebiliyoruz. E, ve bu metaverse evreni çıkarıldığında aynı bir Sandbox gibi, aynı bir Mana, Decentraland gibi e, evrenler çıkarıldığında elbette bunların potansiyeline bağlı olarak e, Shiba'nın çok daha büyük fiyatlara ulaşma ihtimali var. E, onun haricinde e, burada sanırım OpenSea koleksiyonlarının da linklerini bırakmışlardı. E, on sekiz bin dört yüz tane e, Shiba dünyası üzerinde adanın, parselin satıldığını ve beş bin kişinin e, bu adalara sahip olduğunu, yani burada bakın görebiliyoruz. E, büyük bir e, evren içerisinde e, şuradaki yeşil noktayı e, satıyorlar. E, aynı Sandbox'ta, aynı Mana'da olduğu gibi, fakat henüz ortada bir evren yok. E, buradaki bütün adalar satılmış e, ve şu anda e, minimum e, price, yani floor, e, floor price şu anda sıfır yirmi iki Ethereum bandında. E, bu kadar e, yüksek sayıda bir item için, yani e, parsel için güzel fiyatlar aslında. E, toplam hacminin e, burada, e, daha doğrusu trade edilen hacmin yüz kırk Ethereum olduğunu görebiliyoruz. E, bu Metaverse haberi, onun haricinde e, yatırımcılarını kendi coinlerini burn etmeye teşvik ederek, ederek e, bir pasif gelir sağlama imkanı kazandırmaya çalışmaları, bunlar güzel projeler. Yani Shiba'nın aslında çalıştığı anlamına gelen e, projeler bunlar. E, onun haricinde şu anda market cap'inin on iki milyar değerinde olduğunu görebiliyoruz. Zamanında bunlar otuz milyarın üzerine çıkmıştı diye hatırlıyorum ben de. E, tekrardan olabilir mi? Benim gözümde tekrardan olması zor bir ihtimal. E, çünkü artık e, yani e, bir şeyin devri gelir. Yani bir trend olur ve o trend olduktan sonra e, artık eğer ki bu Shiba ise elbette Bitcoin gibi bir projede şu anda sürekli bir trend olma e, beklentisi içerisindeyiz. Fakat Shiba için benim gözümde başta Doge trend olur, daha sonrasında Shiba trend olur, daha sonrasında başka bir şey trend olur. E, o sebeple şu anda gelebileceği Önümüzdeki aylarda en azından gelebileceği maksimum seviyeler benim gözümde bu bantlardan iki x'lik, üç x'lik bantlardır. Onun haricindeki elli x'lik, yüz x'lik hayal satan bantları ben kendi adıma e, gerçekçi bulmuyorum. Belki bundan beş sene sonra, belki bundan on sene sonra elbette bunlar olabilir. E, fakat biz bunları konuşmuyoruz şu anda. Daha gerçekçi, daha yakın vadeli zamanlarda e, spot alımlarda hangi bölgeleri değerlendirebiliriz? Bunlardan bahsetmeye çalışıyorum kendi adıma. E, videoda da bahsedeceklerim bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. E, videoya destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. E, bu tarz videonun devamının gelmesini e, sağlamaya çalışacağım. E, yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. E, sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.